Herkese selamlar, saygılar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere ayva marmelatı tarifini vermek istiyorum. iki kilo kullanmış olduğum ayva miktarı ve kullandığım ayvanın, e, cinsi ekmek ayvası arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü içine ekleyeceğim su ve şeker miktarı ayvalarımızın cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Bunu baştan belirtmek istedim. Şimdi ayvalarımı güzelce yıkadım. Dörde bölüyorum. Ortasındaki çekirdekli sert kısımları iyice temizliyorum. Eğer ayvanın dış tarafında da herhangi bir çürük ya da siyahlaşmış bir bölge varsa onları da temizleyerek düdüklü tenceremin içine ayvalarımı alıyorum. Kullanmış olduğum ayvaların hafif mayhoş olmasından dolayı içine iki su bardağı toz şeker ekliyorum. iki su bardağı da su ilave ettikten sonra tenceremin ağzını kapatacağım. Düdüklü tenceremin düdüğü ötmeye başladığı andan itibaren orta ateşte on dakika ayvalarımı pişmesi için bırakacağım. Şimdi sizlere hemen ocaktan almış olduğum tenceremin içindeki su miktarını göstermek istiyorum. iki su bardağı su eklemiştim. Bakın içindeki su şu anda bu seviyede. Şimdi içine blender'ı sokup bütün ayvalar pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blender'dan geçireceğim. Daha sonra ayvalarımızı soğumadan hemen kavanozlarımızın içine alalım ve ters çevirerek vakumlanmasını sağlayalım. Şu anda kıvamı böyle akışkan görünüyor olabilir ama soğudukça kıvamı koyulaşıyor arkadaşlar. Sadece on dakikada ayva marmelatı nasıl hazırlanır sizlere böyle bir video paylaştım. Umarım vermiş olduğum tariften memnun kalmışsınızdır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyerek videomu bitirmek istiyorum. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.